Merhaba sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar. 19-25 Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, evet haftanın ilk iki günü Ay Boğa burcunda biraz daha eviniz ve yuvanızla ilgili kavramlar öne çıkacak gibi görünüyor. Özellikle anneniz ve hayatınızdaki bayanlara daha fazla odaklanabilirsiniz. Bu hafta sonuna kadar Ay Venüs Terazi burcunda sizin için olumlu bir pozisyonda olacak. Aynı zamanda Yay burcundaki Mars'la da Venüs'ün güzel açıları var. Bu bazı seyahat ve gezi imkanları size getirebilir. Özellikle medya, yayıncılık, basın sektöründeki işleriniz, bazı akademik eğitimle ilgili konularda da desteklerde bulunabilir. Özellikle sosyal konulardan, sosyal çevrenizden yardımlar alabilirsiniz hafta başında. Ayın 22'sinde Merkür ileri harekete dönüyor Başak Burcu'nun 14 derecesinde ve bu hafta Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la da olumlu açıları olacak. Dolayısıyla Merkür bir süredir evet sizin finans evinizde gelecek olan ödemeleri geciktiriyordu. Belki eşiniz ve ortağınızdaki özellikle parasal ilişkilerde biraz sorun ve tıkanma yaratmış olabilir. Şimdi Merkür düzelince artık bu tıkanan konularda daha rahat ilerleyecek, bir rayına oturacak. Plüto açısı da zaten daha uzun vadeli köklü işlerinizde özellikle parayla ilgili fikirler, düşünceler, anlaşmalar olabilir, banka işlemleri, krediler olabilir, imzayla ilgili konular olabilir. Ayın 22'sinden sonra bu alanlara konsantre olursanız çok daha faydalı olacaktır. 22'sinde Güneş'in de Terazi burcuna geçmesi size daha fazla artık destek olmaya başlayacak. Ve bir ay boyunca Güneş sizin için çok daha şanslı, çok daha yaratıcı bir açıda bulunacak ve tabii ki genel anlamda yaşamınızdaki enerji akışını da hızlandıracaktır. Ve hafta sonunda ayın 23'ünde Venüs Akrep Burcu'na geçiyor sevgili kovalar. 18 Ekim'e kadar kalacak. Bu dönem özellikle Venüs geçişiyle beraber kariyer hayatınızda da bir rahatlama hissedebilirsiniz. Venüs iyi enerjisiyle bu alanda en azından size küçük de olsa bazı destekler, fırsatlar getirecek gibi görünüyor. Sosyal işleriniz, bayanlara yönelik işleriniz, sanatsal konular, güzellik, estetik gibi işleriniz, özellikle kariyerinizin bunlarla bağlantılı kısımlarında daha rahat ilerleyebilirsiniz ve yardımlar alabilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.